Terörist, eşkıya vesaire var. Böyle bir ortam. Mali'de ayçiçeği de yok. Yani Mali üretmiyor da bunu. Ben Mali'de 5 litre ayçiçeğini toptan 5500 sefaya aldım ayçiçek yağını.
Litresi kaç lira veya 5 litre kaç liraya?
135 Türk lirasını aldım. Türk lirasını.
135 Türk lirası.
Yani Mali'de tek bir teneke üretilmiyor. Bunu bedava dağıttık biz tabii ki. Yani yardım olarak dağıtıyoruz ve acından ölmek üzere insanlara dağıtıyoruz. Mülteci olarak gelmiş, cebinde tek bir lirası yok. Çoğunun kalacak çadırı dahi yok. Yani böyle açık arazide yatıyorlar. İzdiham oluşmadı. İzdiham yoktu bizim dağıtım yaptığımız yerde. Ben sosyal medyadaki bu görüntülere baktığım zaman kardeşim diyorum ki la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, yani ne oluyor?
Dünyanın sonu mu?
Yani ne oluyor? Artı biz bu ayçiçeğini biz üretiyoruz ya. Dünyanın en büyük üreticilerinden biriyiz. Bu fiyat nasıl oluşuyor? Nasıl olabilir? Ben Mali'de Türkiye'den daha ucuz nasıl ayçiçeği yağı alabilirim abi? Yani burada çok ciddi bir piyasa manipülasyonu var.
Peki neye bağlıyorsun Ertuğrul Bey?
Üretimin, yani bu yine devletimize karşı yürütülen operasyonların bir parçası olarak yorumluyorum ben bunu.
Ben şimdi Ertuğrul Bey,
Topyekün, bakın yani biz bir savaşın ortasındayız.
sosyal medyada bir tweet paylaştı. Özür diliyorum.
10 yıldır.
Onu anlatayım arkadaşıma. Onun üzerine de belki bir yoruma ihtiyaç var. Eleştirisel olarak bizde böyle bir goygoyculuk var. Yani ya ben buyum filan gibi. Yazdığım tek şey şu Ertuğrul Bey. Pandemi veya diğer adıyla plandemiyle ilgili 2 yıldır iktidarı uyarıyoruz. Küresel dünyada gıda arz stoğu peşindeyken popüler siyaset anlamsızdır. Gıda tedbirleri kapsamında iktidar tedbir almalı, çapsız ve öngörüsüz bürokratları tavsiye etmelidir demişimdir. Mide boşluk kaldırmaz diye noktayı koymuşum. Şimdi buna dair böyle bir militan ruhlu hemen birileri devreye giriyor. Oysa bunun üzerinde nedir? Yani bu burada bir eleştiriye bir tahammülümüz yok mu?
Kendi kendine, ama şimdi şöyle, yani ortadaki hani de facto kendi kendine yetebilen birkaç ülkeden biriyiz biz tarımda.
Hı hı.
Hali hazırda. Yani bizim ürettiğimiz bize yetiyor. Bu fiyat artışlarının arkasındaki sebepleri araştırmak lazım.
Hı hı.
Buraya bak. Ama sosyal medyadaki algı tabii çok farklı yani. Sizin yazdığınızı herkes istediği gibi anlıyor, istediği gibi saldırıyor, istediği gibi yorumluyor.
Yorumluyor. Oysa uyarıcı bir yazı bu.
Evet yani öz eleştiride de bulunacağız. Bu mutlak surette de gerekli yani. Ben o konuda yapıcı öz eleştiride bulunana teşekkür etmek gerekirken linç ediyoruz.
Ya burada rahatsız edici ne var sizce?
Yani beni rahatsız eden bir şey olmadı o atmış olduğunuz o tweette ama birilerini rahatsız ettiyse, o birileri de etrafına haber verdiyse onlar da size yüklenmişlerdir büyük ihtimalle.
Bu. Evet.
Bu işler böyle yürüyor.
Peki kaldığımız yerden devam edelim.
Yani ben onu diyeceğim. Nasıl oluyor da ben orada üretmeyen bir ülkede, ambargo altında ezilen bir ülkede Ayçiçeği yağını Türkiye'den daha ucuz alabiliyorum, bulabiliyorum. Yani bu şunun göstergesi değil midir? Buradaki bu fiyatlar çok ciddi bir manipülasyonun sonucunda ortaya çıkıyor. Biz 10 yıldır, ben ona inanıyorum, yani siz de buna şahitsiniz. 10 yıldır çok ciddi bir savaş veriyor bu ülke. Yani bu Gezi'den başladı. Bugüne kadar işte 17-25 Aralık'tan geçtik, 15 Temmuz'dan geçtik. Bir sürü operasyona maruz kaldık. Ve en son baktılar ki Erdoğan'ın arkasındaki halk desteğini kıramayacaklar. Direkt halka operasyon yapmaya başladı birileri. Halkın tenceresine, tavasına, halkın cüzdanına, cebine operasyon yapmaya başladılar. Biz de mesela şu hususta ben geçenlerde hükümeti eleştirdim. Almanya'da benzin, mazot şu son 2 yılda %200-250'ye yakın zam aldı.
%200-250.
Pardon, %100-150'ye yakın zam aldı.
Hı hı.
2,5 katına çıktı yani.
FETÖ'cü Turan Çömez İngiltere'de bir sosyal medyada paylaşım yaptı. İşte ben British Petrol'den eminim burada
Evet. İngiltere'nin durumunu bilmem. Ben Almanya'yı biliyorum. 1 euro olan mazot 2 euro oldu şu an.